Hadi dur, dur. Sakın basma. Buralarda bir yerlerde bir tane düğme var. Basar basmaz Rambo çıkıyor. Etrafından dolaşacağız. Bu saatte Rocky Rambo'yu hiç çekemem. Aa!
Ay ödümü kopardın evladım.
Yani Güzin abla seninle bu konuda yarışamam herhalde.
Efendim?
Bu yüzündeki ne diyorum Güzin abla, yüzündeki?
<laughs> Hay Allah, unutmuşum. Bir arkadaşım cilde iyi geliyor diye tavsiye ettiydi de ondan şey ettiydim.
Kalbe hiç iyi gelmiyor ama.
Kalbe mi?
Bir an Marslılar bizim apartmanı işgal ettiler zannettim abla.
Marslılar mı?
E bu apartmandan daha iyisini mi bulacaklar? Bir ton uzaylı var nasıl olsa.
<laughs> Berk nerede?
Nasıl nerede?
Ha, yine sarkıyor değil mi korkuluklardan? Berk! Berk!
Güzin abla ne sarkması ne sarkması, Berk daha gelmedi mi eve?
Yo. Memoli abimle beraber geleceğim demişti telefon edip de. Ay yoksa başına bir şey mi geldi yavrumun?
Gel Badi, gel buraya. Yok Güzin abla.
Bombacılar mı kaçırdı yoksa?
Abla sakin ol. 15 dakika önce birlikteydik daha. Öbür arabalardan birine bindi, şimdi gelir.
Oh Allah'ıma bin şükürler olsun ya Rabbim. Ay televizyonda da görünce böyle polisler arasında. Ay öyle korktum ki biliyor musun yavrum?
Tamam Güzin ablacığım tamam. Bak sen de yerlere basma. İçerisi de buz gibi oldu. Hadi gir, hadi gir ablacığım.
Haklısın evladım, haklısın.
Hadi, hadi ablacığım.
İyi geceler, iyi geceler.
İyi geceler. Üf. Badi, ben Marslı olsam kesin bu apartmana taşınırdım. Bir tane normal insan yok nasıl olsa. Gül gibi geçinir giderdik. Hadi yürü, yürü. Hadi oğlum gir içeri. Kendi evin gibi dolaş, çekinme. Hadi. Ya hadi saat kaç oldu Badicim? Gecenin dibindeyiz hadi. Hadi geç. Vallahi hiç sessiz sinema oynayacak halim yok. Hadi. Hadi. Ha ellerini mi sileceğiz? Hay Allah'ım ya gel. Ver öbürünü de. Bu köpek bile benden daha temiz. Hadi geç. Geç. Ulan köpek bile benden daha temiz be.
Sayın seyirciler, bu akşam düzenlenen polis balosu sırasında bomba paniği yaşandı. Emniyet güçlerinin zamanında müdahalesiyle zaman ayarlı ve tahrip gücü oldukça yüksek olduğu belirtilen bomba etkisiz hale getirildi.
Vay be.
Sesini açar mısın biraz?
Tabii efendim.
İçişleri Bakanı ve İstanbul Valisi'nin de bulunduğu salonda birçok seçkin davetli balo için bir araya gelmişti. Bazı kaynaklara göre bombanın profesyonel bir düzenekle hazırlandığı belirtildi. Bültenimiz sıradaki haberle devam ediyor. Kaçak yabancı işçiler yakalanıyor sevgili seyirciler. Eski Doğu bloku ülkelerinden gelip Türkiye'de kaçak olarak çalışanlara karşı İçişleri Bakanlığı harekete geçti.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
İstanbul Yabancı Şube Müdürlüğü ekipleri çeşitli semtlerdeki fabrika ve atölyelerde kaçak olarak çalışan yabancı işçileri
Abla? Abla sen yatmıyor mu daha?
Gökyüzünü, yıldızları seyretmeyeli ne kadar uzun zaman olmuş Zeynep, şimdi fark ettim. Ne kadar güzeller, şuraya baksana. Hiç bitmeyen bir havai fişek gösterisi sanki.
Yıldızlar en güzel bizim köyden gözükür biliyor musun abla? Böyle mezarlığın tepesine çıktın mı elini uzatsan sanki yakalayacakmış gibi olursun hepsini. Hele bir de yazsa mevsimlerden dans etmelerini seyreder durursun sabaha kadar.
Dans etmelerini mi?
He ya, Fırat'ın suyu delidir, yerinde durmaz. Dans eder gibi akar böyle. Tepeden baktığında yıldızları görürsün sarmaş dolaş. Dans ede dans ede akar giderler sabaha kadar.
Biz burada çoktan unuttuk yıldızları.
Unuttunuz mu?
Hayatın o yalancı ışıkları, sokak lambaları, araba farları, köşedeki mağazanın hiç sönmeyen vitrini gözümüzü öyle bir almış ki başımızı kaldırsak bile artık yıldızları göremiyoruz. Daha da kötüsü, zaman geçtikçe artık onların olmadığına inanıyorum. Pervane misali, yalancı ışıkların etrafında dönüp durmuşuz.
Bir gün bizim köye gelirsin, beraberce seyrederiz yıldızların dansını. Yatalım ablaya, bak üşüdün ha.
Onca sene onun öldüğüne, bir de artık hiç dönmeyeceğine inandırdım kendimi. Hayatın yalancı ışıkları gözümü öyle bir aldı ki, yıldızsız, kapkaranlık gecelerde ölmeyi düşündüm. Ne gördüğüme inandım, ne de inandığımı gördüm. Ama artık onun yaşadığını biliyorum. Bir kalp atışı kadar yakınımda da olsa, yıldızlar kadar uzakta da olsa, elimi hala tuttuğunu biliyorum. Artık yıldızların parladığını görebiliyorum Zeynep. Karanlık geceler bitti Zeynep.
Abla yapma böyle. Yapma böyle abla.
Evet. Devam. Yukarı. Evet. Son iki defa.
Hadi. Hiç anlamıyorum biliyor musun?
Ve ayak değiştiriyoruz. Evet.
Yani gecenin bu saatinde hala ayakta olup üstelik televizyon seyretmekten başka bir işi olmayacak zavallı bir adamın karın kaslarıyla, bacak kaslarıyla ne ilgisi olabilir?
Yukarı ve aşağı. Devam edin. Evet, kaytarmak yok.
Onlar ne umrunda olabilir? Hiç anlamıyorum vallahi.
Güzel, devam ediyoruz.
Neyse biz yemeğimize devam edelim.
Devam.
Süt içer misin buddy?
Evet, son iki ve son bir. Evet, şimdi rahatlama bölümüne geçiyoruz. Rahat olun.
Hay Allah.
Evet.
Birisi beni rüyasında gördü galiba.
Esneyin. Rahat olun. Esneyin.
Kim o?
Benim Zeyno.
Öf be.
Uyumuyordun değil mi?
Rüyanda mı gördün beni?
Ben daha uyumamıştım ki nasıl rüyamda göreyim. <laughs> Sen de çok alemsin ha. Belgin abla iyi değil.
Biliyorum.
Onu biraz yalnız bırakayım dedim. Bir de senin televizyon sesini duyunca uyumamışsındır diye geldim işte. Ne?
Sen çaldın kapıyı, bir şey söyleyeceksin herhalde.
Ha, evet.
Evet, dinliyorum.
Beni içeri buyur etmeyecek mi?
Ne?
Beni diyorum, içeri buyur etmeyecek mi?
Bak köylü kızı, saat sabahın kaçı oldu. Hadi git yat şimdi. Ben sabah erkenden gelirim, işkencene devam edersin. Tamam mı? Ben yarın sabahtan gelirim. Hadi git enerji topla biraz.
Ben yarın gideceğim. Köye yani.
Tamam, ben yarın gider alırım biletini.
Sağ ol. Her şey için sağ ol.
Köylü kızı. Çay demlemiştim. Hadi gel içeri, biraz da laflarız. Sohbet ederiz. Hadi.
Alo.
Türk Hava Yolları'nın 793 sefer sayılı New York'a gidecek olan uçağı alanımızdan kalkmak üzeredir.
Alo. Alo.
Dikkat dikkat! Türk Hava Yolları'nın 793 sefer sayılı New York'a gidecek olan uçağı alanımızdan kalkmak üzeredir.
Alo. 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 Konuşun lütfen. Alo. Havaalanı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.